Ne geziyorsun Türkiye'yi?
Tamam.
Sen İstanbul'una bak. He. Gelmeyin defolun gidin.
Sakin.
Herkese yardım etmeye çalışıyoruz.
Sakin.
Şov yapma burada.
Onun için buradayız. Sen bunların şovuna izin verme.
Sen normal değilsin hanımefendi.
Sen normalsin.
Ne yapayım?
Defol. İngiliz uşağı.
Acını paylaş.
Defol.
Bak.
Ya ya yürü.
Sen yürü git İngiliz uşağı.
Terbiyesizlik yapma.
Terbiyesiz herif.
Sen terbiyesizsin.
Bırak bırak bırak.
Tamam böyle bayanlar niye tartışıyorsunuz arkadaş?
Hayır. Buradaki devlet burada.
Ama bak ne yapıyor? E, ne yapıyor?
Devlet burada.
Bırakın bırakın bırak.
Susacak.
Bayan ne diyor ya?
Şov yapıyor.
Hakaret ediyor, hakaret ediyor.
Gelmişler İngiliz uşağı demek.
İngiliz uşağı.
Adamlar.
Tamam gidin kardeşim memleketinize gidin. Ne işiniz var ki burada?
Defol. Defol.
Baraj benim memleketim.
Defol.
Baraj benim memleketim.
Tartışma bayanla.
Defol.
Ayağım bizden tartışıyor. Biz ondan tartışmıyoruz.
Gitmeyin. Oraya gidemezsiniz.
Tamam bayan tek başına niye almayın?
Oraya gidemezsiniz.
Evet. Abla. Ya abla bunlar boş bunlar boş.
Uçakları.
Bunlar boş. Boş.
İngiliz uçakları.
Ya bunlar. Abla abla.